Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MİA Teknoloji'yi inceleyeceğiz. MİATK'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında aslında bu diagonal kanal içinde fiyat hareketlerin dalgalandığını görüyoruz. Özellikle Aralık-Ocak ayındaki yükselişle beraber fiyat yirmi beş bölgesinden seksen dört bölgesine kadar çıkarak güzel bir çıkış yapmış. Birçok hisse en son zirvesine gidemezsen burada yeni bir zirve ile daha üst noktalara çıkmayı başarmış. seksen dört sonrası da şurada görüyorsunuz net bir alçalan kanal hareketi, fiyat kırk dokuz kırk sekiz bölgesine kadar gerilemiş. Zirvesinden yüzde kırkın üstünde bir düşüş arkadaşlar. Bu düşüş sonrası kuvvetli alımlar gelmese de Cuma günü yüzde birin üstünde düşüşte de kırk dokuz seksen dört seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Net bir geri dönüş sinyali yok arkadaşlar. Hala düşüş trendi sürüyor. Daha doğrusu bu kanalda alçalan kanal hareketin fiyatlarının aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Burada şimdilik kırk sekiz destek oluşmuş. Şurada gördüğünüz gibi kısa vadeli bir tepki oluşması mümkün olabilir. O da bizi elli yedi bölgesine götürecektir. elli yedi kırılmadığı sürece kısada bahsediyorum. MİA Teknoloji'de kalıcı yükselişler beklemeyin. Çünkü fiyat eğer kırk sekizi kırarsa alt bantlarda da kırk kırk bir bölgelerine doğru düşüşler görebiliriz arkadaşlar. O yüzden hisseyi isteyenler izleme listesine alsın. Bu destek kırılmadığı sürece burada pozisyona girilebilir. Ancak dediğim gibi bakın destek kırılırsa düşüş olacaktır. Burada satış baskısı devam edebilir. Bu da bizi kırk kırk bir bölgelerine doğru götürebilir. İsteyenler de o bölgeden bekleyip alır. İsteyenler de burada kademeli şekilde alabilir. Tamamen tercih. Kısaca burada işlem yapacaksa her zamanki gibi çok beklemek istemiyorlarsa kırk sekiz kırk yedi bölgesinde stop loss seviyesi olarak kullanabilirler. Fiyat buradan güzel bir alım gelir. elli yedinin üstünde kalırsa bu gördüğünüz yaklaşık şöyle söyleyeyim Şubat ayından beri devam eden alçalan kanalı kırmış olacak. Bu kanalı kırmasıyla birlikte yeni bir trend başlayacak. Bu da bizi uzun vadede yüz yirmi beş bölgesine götürür. Kısada yetmiş altmış dokuz bölgesine doğru ilk de yükselişler görmemiz mümkün. Yani elli yedinin üstünde kısaca isterse buradan satar, isterse pozisyonunuzu korur. Direnç kırılırsa, bu düşüş kanalı kırılırsa, yeni bir yükseliş hareketi başlarsa kısa vadede yetmiş yetmiş bir bölgesi hedef olacaktır. Buradan alanlar isterse buradan satabilir. Kısaca için söylüyorum. Buradan toplayıp orta ve uzun vade tutan arkadaşlar elli yedinin kırılmasıyla pozisyonu koruyup biraz daha bekle ve göre geçmeleri iyi olacaktır. Çünkü burada nasıl ki bu düşen kanal kırılmasıyla birlikte güzel bir trend başladıysa burada da aynı şekilde yukarı yönlü bir trend hareketi bizleri bekliyor olacak. Şurada gördüğünüz gibi kademeli bir şekilde çok hızlı bir yükselişlerden ziyade kademeli şeklinde yükselişler beklemeniz daha iyi olur arkadaşlar. elli yedi üstü pozitif, kırk sekizin altı destek kırılmasıyla beraber negatif olarak yorumlayabilirsiniz. Düşüş kanalını kırarsa Buradaki hareket tersine döneceği için ilk etapta yetmiş yetmiş bir hedef olur. yetmiş birin üstünde kalabilirse seksen dört en son zirvesi hedef olacaktır. Uzun vadede arkadaşlar bu seksen dört bölgesi orta vadede, uzun vadede seksen dört bölgesi geçilir. Yükseliş hareketi devam eder. Bunun üstünde yani direnç üstü günlükler kapanışlar görebilsek buradaki diagonal kanalın tepe noktası olan yüz yirmi beş yüz otuz bölgesi uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. MİA Teknoloji teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.